Kahvenin birçok kişi için güne başlamanın vazgeçilmez bir parçası haline geldiğini biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Uyanmak, enerji toplamak, odaklanmak ya da sadece keyif almak için içtiğiniz kahve, antioksidan içeriğiyle vücudunuzu destekler, metabolizmanızı hızlandırır veya yakımınızı kolaylaştırır. Ancak unutmayın, kahve her zaman faydalı olmayabilir. Nasıl ve ne zaman içtiğiniz, hangi besinlerle birlikte tükettiğiniz sağlığınız açısından belirleyici olabilir. Kendinize bir iyilik yapın ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Ayrıca bu tür sağlık içeriklerini kaçırmamak için hemen abone olun ve videoyu beğenin. Sevdiklerinizle paylaşarak onların da sağlığını korumasına yardımcı olabilirsiniz. Her faydalı gıda gibi kahve de yanlış tüketildiğinde vücuda zarar verebilir. Özellikle bazı besinlerle birlikte tüketildiğinde kahvenin faydası azalır. Hatta sağlığınıza ciddi şekilde zarar verebilir. Yaşınız ilerledikçe sindirim sisteminiz daha hassas hale gelirken kalp ritminiz ve sinir sisteminiz de daha kırılgan hale gelir. Bu yüzden kahveyi neyle birlikte tükettiğiniz büyük önem taşır. Bu videoda kahve ile birlikte tüketilmemesi gereken üç yaygın besine değineceğim. Bu besinlerle kahveyi bir arada tüketmek, özellikle orta yaş ve üzeri bireylerde demir ve kalsiyum kaybına, mide sorunlarına, çarpıntılara, hatta bağışıklık sisteminizde zayıflamalara yol açabilir. Sağlığınızı korumak istiyorsanız kahvenin yanında bu üç gıdadan uzak durmanıza fayda var. Birinci besin grubumuz süt ve süt ürünleri. Kahvenin içine süt koymak özellikle latte veya cappuccino sevenler için oldukça yaygındır. Ancak kahvedeki tanen maddesi sütten gelen kalsiyum emilimini engeller. Bu durum özellikle osteoporoz riski taşıyan yaşlı bireylerde kemik erimesine zemin hazırlayabilir. Ayrıca laktoz intoleransı olanlarda gaz, şişkinlik ve mide bulantısı gibi sindirim sorunlarını arttırabilir. Sütlü kahve daha faydalı diye düşünebilirsiniz ama özellikle elli yaş üstü bireylerde sütlü kahve oldukça risklidir. İngiltere'deki Oxford Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırmada kahveyle düzenli olarak süt tüketen bireylerde kalsiyum emiliminde yüzde otuz iki oranında azalma görülmüştür. Aynı araştırma bu azalmanın özellikle altmış yaş üstü kadınlarda kemik yoğunluğunu düşürdüğünü de ortaya koymuştur. İkinci besin grubumuz demir açısından zengin olan besinler. Yumurta, kırmızı et, ıspanak gibi demir yönünden zengin gıdalarla kahveyi aynı anda tüketmek ciddi bir hata olabilir. Çünkü kahvede bulunan polifenoller ve kafein bu gıdalardaki demirin vücut tarafından emilimini büyük ölçüde engeller. A B D Ulusal Sağlık Enstitüsü tarafından yayınlanan bir rapora göre kahve içildikten sonraki otuz dakika içinde demir emilimi yüz altmışa kadar azalabiliyor. Özellikle altmış beş yaş üstü bireylerde demir eksikliğine bağlı yorgunluk, unutkanlık ve bağışıklık sistemi zayıflığı çok daha yaygın. Bu yüzden demir içeren bir öğünden sonra kahve içmek istiyorsanız en az bir saat beklemenizi tavsiye ediyorum. Üçüncü besin grubumuz tatlılar ve şekerli gıdalar. Kahve ile birlikte tüketilen şekerli yiyecekler, örneğin kurabiye, kek veya pasta, kısa vadede keyif verse de uzun vadede oldukça zararlı olabilir. Bu tür gıdalar kahveyle birleştiğinde kan şekerini hızla yükseltip sonra aniden düşmesine yol açar. Bu da hem enerjide dalgalanmalar yaratır hem de insülin direncini tetikleyebilir.
Türkiye Diyabet Vakfı tarafından yapılan iki bin yirmi dört anketine göre elli yaş üstü bireylerin yüzde elli sekizi kahveyi tatlıyla birlikte tükettiğini belirtiyor. Bu kişilerin yüzde yetmiş ikisinde ise kan şekeri dengesizliği ve insülin hassasiyeti gözlemlenmiş. Ayrıca şekerli gıdalarla birlikte alınan kahve, diş minesi üzerinde aşındırıcı etki yaratır ve çürük oluşumunu hızlandırır. Tatlı seviyorsanız kahve saatinden uzak bir zamanda tüketmeniz çok daha doğru olur. Peki kahveyi nasıl tüketmek en doğrusudur? Kahveyi tok karnına, öğünlerden en az otuz dakika sonra içmek en sağlıklı yöntemdir. Demir veya kalsiyum açısından zengin bir yemeğin ardından bir süre beklemek, kahvenin etkilerini daha dengeli hale getirir. Sade Türk kahvesi veya şekersiz filtre kahve, sindirimi zorlamadığı için yaşlı bireylerde daha iyi tolere edilir. Yanında badem, ceviz veya bir parça bitter çikolata gibi sağlıklı atıştırmalıklar tercih edilebilir. Kahve tek başına zararlı değildir. Ama kahveyi nasıl ve ne ile birlikte tükettiğiniz, sağlığınız üzerindeki etkisini doğrudan belirler. Özellikle yaş ilerledikçe bu küçük detaylar büyük farklar yaratır. Kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın.